Değerli meslek mensuplarımız, Birliğe Çağrı Çalışma Grubumuz 2008 yılında tohumlarını toprakla buluşturmuş, 2018 yılında genel merkezi almayla bir fidana dönüşmüş, 4 yıldır genel merkez yönetimimiz sebebiyle bir ulu çınara dönüşme mücadelesini hızlı bir şekilde yürütmektedir. Bugün 4 şubemizde genel kurullar gerçekleştirildi. 4 şubemizin 3'ünde Birliğe Çağrı listesi dışında aday çıkmadı. Giresun şubemizde aday olarak Birliğe Çağrı'nın karşısına çıkan Çağdaş Demokrat Liste grubumuz %23 oy alarak Birliğe Çağrı'nın %77 çoğunluğuyla Giresun'da Birliğe Çağrı dedi. Doğu Karadeniz Birliğe Çağrı, Erzurum ve Elazığ'da Birliğe Çağrı dedi. İnşallah önümüzdeki haftalarda yapılacak olan 11 şubemiz de inşallah Birliğe Çağrı diyerek Türkiye'nin 81 ilinin haritasının yeşile boyanması sağlanmış olacak. Biz Türkiye'de bir şey başarma hayaliyle genel merkez görevini talep etmiştik. Şu an itibariyle de bunu başarmanın işaret fişeği verilmiş oldu bu 4 şubemizde. Türkiye'de ormancılıkta Türkiye İttifakı anlayışı içerisinde tüm meslek mensuplarımızın Birliğe Çağrı şemsiyesi altında, Ulu Çınar'ın gölgesi altında Birliğe Çağrı adres olarak gösteriyor. Tüm meslek mensuplarımızı kucaklıyoruz. Bugün 4 şubenin üçünde diğer grup temsilcisi meslek mensuplarımız bu anlayışı kabullenmiş ve destek vermişlerdir ki liste çıkartmamışlar. Onları da tebrik ediyor. Bu anlayış içerisinde meslek örgütümüzün kapılarının ardına kadar onlara da açık olduğunu ifade etmek istiyorum. Değerli kamuoyunda bizi hasretle ve hararetle izleyen meslek mensubu kardeşlerim, gerek özel sektör, gerek kamu çalışanlarımız, gerekse emekli meslek büyüklerimizin hepsinin Orman Mühendisleri Odası yasal çatısı altında her türlü sorununu tartışmaya, çözüm bulmaya gayret içerisinde olduğumuzun bilinmesini istiyorum. Bugün bize bu hazzı yaşatan bu 4 şubemizdeki meslek mensuplarımıza şahsım ve Orman Mühendisleri Odası Birliğe Çağrı Çalışma Grubu adına hasreten, kalben, gönlen teşekkür ediyor. Kendilerine şükranlarımızı sunuyorum. Birliğe Çağrı zihniyeti Allah nasip ederse kıyamete kadar Türkiye'de ormancılıkta Türkiye İttifakı anlayışını hakim kılacak ve tüm meslek mensuplarımızın sorunlarını çözmek için devletin tüm yetkili kurumlarıyla anlayışla çözüme dönük proje bazlı görüşmeler neticesinde kavga yapmadan, hakaret etmeden sorun çözme anlayışını hakim kılacaktır.
Değerli kardeşlerim, biliyorum hararetle ve hasretle sonuçları bekliyorsunuz. Kamuoyunda değerli Seçim Koordinasyon Merkezi yetkilisi kardeşlerim paylaşıyor. Ama sonuçlardan daha önemli olan Türkiye'de kim kazandı sorusuna meslek mensuplarımız kazandı, ormancılık kurumlarımız kazandı, Türkiye kazandı sonucunu ifade eden cümlelerin değerli olduğunu düşünüyorum. Kazanan tabii ki 4 şubemizde Birliğe Çağrı listesinden aday olan arkadaşlarımızdır. Ancak hakiki kazanan ise Türkiye Ormancılık Camiası, Türkiye Ormancılık Kurumları, kısaca Türkiye Devletimiz, kısaca 84 milyon ülke insanımızdır. Bu duygu ve düşüncelerle Orman Mühendisleri Odası Birliğe Çağrı zihniyetinin artık Türkiye'de ormancılıkta Türkiye İttifakı anlayışının şemsiye kuruluşu, çatı kuruluşu, adresi olduğunu tüm Türkiye'ye haykırıyoruz. Tüm meslek mensuplarımızı Allah için seviyoruz. Onlar bu ülkenin evladı, meslek örgütümüzün üyesidirler. Kurumlarımızın ve özel sektörümüzün çalışanlarıdır. Siyasal ve ideolojik farklılıklar bir zenginliktir. Ötekileştirme ve ayrı tutma sebebi değildir. Kişilerin kendine ait özelliklerine saygı duyan, ülkemizin bağımsız bütünlüğüne kastetmeyen, dinimize hakaret etmeyen her anlayışla, her türlü platformda birlikte bu ülkeye hizmet etmeye hazır olduğumuzu ifade ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle şu anda Doğu Karadeniz Şubemizin merkezinin bulunduğu Trabzon ilimizden 81 ilimizdeki tüm meslek mensubu kardeşlerime, tüm Birliğe Çağrı gönüldaşlarına, tüm halkımıza şahsım ve Orman Mühendisleri Odamız Birliğe Çağrı grubumuz adına saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Rabbim yarınlarınızı bugünden daha huzurlu, daha imkanlı kılsın diyor. Hepinize hürmetlerimi arz ediyorum.